Öğreneceğiz. Büşra, seni dinliyoruz.
Anda Özmen, önemli bir operasyondu. İstanbul'da FETÖ soruşturmasından aranan Bank Asya'nın kurucu ortaklarından olan ve ByLock kullanıcısı olduğu tespit eden Kamil Yavuz Malkatan Ankara'da 2 gün önce sahte kimlikle saklandığı adreste kılık değiştirmiş halde kıskıvrak yakalandı ve soruşturması bulunan bulunduğumuz nokta İstanbul Emniyeti Mali Suçlarla Mücadele ekiplerine getirildi. Burada ifade işlemlerine devam ediliyor. Peki detayı neydi aslında, şüpheli örgüt içerisinde, terör örgütü içerisinde ne yapıyordu? Onları aktarmak istiyorum hemen. Şüphelinin FETÖ'nün finans ayağının kritik isimlerinden olduğu, aynı zamanda himmet topladığı, terör örgütüne mensup şüphelilerden himmet topladığı ve bu paraları legal hale getiren şüpheli olduğu belirlendi. Yine şunu söyleyelim, İzmir'de geçtiğimiz aylarda bir FETÖ soruşturmasında gözaltına alınan ve etkin pişmanlıktan yararlanan bir şüphelinin ifadesinde de yine bu Kamil Yavuz Malkatan'ın ismi geçiyordu ve şu şekilde bahsediyordu şüpheliden: himmet paralarını legal hale getiren kişi diye belirtiyordu. Şüpheli hakkında böyle bir beyanı bulunuyordu. Fethullahçı terör örgütü içerisinde halen daha, yine onu da söyleyelim, halen aktif görevde olduğu ve yine para ayağını yöneten finansal yapılanmasının kritik isimlerinden olduğunu söyleyebiliriz. Sözde gizli yönetici olduğu da emniyet ekiplerinin belirlenen somut delilleri arasında yer alıyor. Şüphelinin, şunu söyleyelim, sık sık kılık değiştirdiği, şehir değiştirdiği, son olarak da Ankara'daki adresinde kıskıvrak yakalandığında belirtmek istiyorum. Şüphelinin üzerinden çıkan dijital materyalleri İstanbul İstihbarat Şube ekipleri tarafından da dün itibariyle incelemeye alındı. Şüpheli dün akşam itibariyle İstanbul'a getirildi ve bu sabah saatleri itibariyle de ifade işlemlerine başlandı. Soruşturmaya dair yeni detaylar elimize ulaştıkça Anda Özmen İstanbul Emniyeti'nden aktarmaya devam edeceğiz.